Selamlar tekrardan. Bir önceki dersimizde list görünümünü oluşturup ufak bir stil geliştirmesi yapmıştık üzerinde. Uygulamamızın son görünümü bu şekilde. Hatta şu an şu kaydet butonunu hemen bir border 0'da ekleyebiliriz. Evet, daha güzel gözüktü. Şu an uygulamamız bu şekilde gözüküyor. Burada şu an bizim biraz daha geliştirmek için yapmak istediğimiz şey şu. Yukarıya ufak bir header atacağız. Header'ın sağ tarafında bu kaydet butonuna bastığımızda kaydet butonuna bastığımız item'ı alıp sağ tarafında bir bookmark gibi, kaydedilen listesi gibi bir görünüm oluşturmak. Bunu da şu an için çok basit bir şekilde Controller Model View ilişkisini anlayabilmek adına çok basit bir CSS'de yine gerçekleştirmeye çalışacağız. Şimdi isterseniz öncelikle yukarıya bir header atarak başlayabiliriz. View class'ıma geliyorum. Aynı şekilde şurada liste elemanını yarattığım gibi yine tekrardan bir header tag ile öncelikle bir yaratalım ve bakalım nasıl gözükecek. Evet. Bu arada şu parseli yeniden başlatmamız gerekiyor olabilir. Evet. Sayfayı da yenilediğimizde header'ın buraya geldiğini görüyoruz. Şimdi tabi burada sol tarafta bir başlık, bunu bir sayfa gibi düşünebilirsiniz. Sağ tarafta da dediğim gibi kaydettiğimiz iş ilanlarının bulunduğu bir element ihtiyacımız var. İsterseniz hemen onu da çeşitlendirerek başlayabiliriz. Header title diyelim yine aynı şekilde. Document create element h1 olsun. Yine bunun text'ini ne diyelim? İş ilanları diyebiliriz çok basit bir şekilde. Evet, sol tarafta bu olacak. Sağ tarafta da header bookmark item diyelim. Bir div olsun. Bu da aslında bookmark item adında bir div. İçine kaydettiğimiz liste elemanlarını şimdilik sadece basmakla yetineceğiz. O yüzden şimdilik bu kadar yeterli. İsterseniz ikisini de önce div'e bir append diyelim.
Evet, ikisini de koyduk. Şimdi baktığımızda header elementimiz buraya geldi. İçinde bir iş ilanları başlığını taşıyan bir H1 elementi. Onun altında da içi boş bir div elementi olduğunu görüyoruz. Hatta bu div elementine bir de class verirsek belki daha işimize yarayacaktır. Bunu da saved items diyelim. Evet, saved items class'ını da vermiş olduk. Şimdi kaydet butonuna bastığımızda bizim istediğimiz bu saved items class'ına sahip olan divin içine hangi iş ilanının kaydet butonuna bastıysak o iş ilanını oraya yerleştirmesi. İsterseniz nasıl başlayalım? Şimdi öncelikle tabii kaydet butonunu biz bu şekilde oluşturup list item'ın içine eklemiştik. Ancak burada kaydet butonuna herhangi bir event handler yok. Yani bu kaydet butonuna click eventini yakalayabilmemizi sağlayacak herhangi bir fonksiyon yok. Öncelikle onu oluşturmamız gerekiyor. Burada şöyle diyoruz. List item save button add event listener click diyoruz. Şimdi click eventini yakaladığında bizim istediğimiz yardımcı bir fonksiyonu çalıştıracak. Bunu şöyle yapabiliriz. Handle save diyebiliriz. Şimdi handle save dedik ve yukarıya handle save fonksiyonunu oluşturduk. Ve buna bir event'i, yani gelen datayı bir dönelim bakalım neler olacak. Konsola geldim, kaydet dedim. Evet, click eventini yakalayabildik. Şimdi bizim burada aslında ihtiyacımız olan şey şu. Bu butona tıkladığımızda, kaydet butonuna tıkladığımızda bir kere hangi iş ilanına tıkladıysak onun ID'sine ihtiyacımız var. Dolayısıyla ID'sini bulabilelim ki bunu modele gönderdiğimizde model de kendi içinde tuttuğu array içerisinde bu ID'yi bulup bir işlem yapabilsin. Evet, aslında ihtiyacımız olan şey bu. Şimdi öncelikle bu ID'yi oluşturmak adına şöyle bir baktığımızda bu ID'yi çekebileceğimiz şu an şu jobs map içerisinde herhangi bir tanımlama yapmamışız. Sadece item'ı dönüyoruz. İsterseniz elemanın array içerisindeki sırasını, indeksini de bu fonksiyona paslayalım ki bu fonksiyon çalıştığında hangi item'a tıkladığımızı bilebilelim. Şimdi burada şöyle bir durum var. Aslında this handle save burada tek başına çalışan bir fonksiyon olmayacak. Burada bizim yapmamız gereken tıpkı loading section'la benzer bir şekilde bu handle save'in bir şekilde controller üzerinden modeli de tetiklemesini sağlamalıyız. Ki modelde Gerekli olan, ona modele gönderdiğimiz indeks üzerinden gerekli olan veriyi bize dönsün ve biz de view'da onu işleyebilelim. Şimdi aslında biraz karmaşık gibi duruyor ama yaptıkça daha açıklayıcı olacaktır. Öncelikle controller üzerinde tıpkı onload data'da yaptığımız gibi bir save aksiyonunu belirleyebileceğimiz bir yardımcı metot tanımlamalıyız. Bunu şöyle yapabiliriz aslında. Bakın this handle save action diyorum buraya. This ve bunu bind diyorum. Şimdi handle save action'a geliyorum. Hatta bunu handle değil, aynı onload data'daki gibi on save action diyelim. Şöyle daha güzel olacaktır. Şimdi save action başladığında gibi düşünebiliriz bunu. Save action başladığında git save action başladığında view'dan dönen ID'yi bir şekilde modele yaz gibi bir şeyler dememiz gerekiyor burada. Onu da şöyle yapalım. Şimdi on save action başladığında this model içindeki handle save action diyelim. Bu bir parametre alsın ID'yi ve biz bu ID'yi modelimize gönderelim. Tamam. Şimdilik bu kısım tamam. Şimdi yalnız bu on save action fonksiyonunu bizim view'da tetiklememiz gerekiyor. Onun için şöyle yapacağız. Şimdi this view'daki this view handle save action'ı çağıracağız ve buna this on save action'ı vereceğiz. Şimdi bunu yaptığımız an itibariyle bakın this view'daki handle save action metoduna controller içindeki on save action'ı göndermiş olduk. Tekrar this view'a dönüyorum. Aynı loading section'a benzer bir şekilde, yani modelde yaptığımızı bu sefer view'da yapıyoruz. Controller'da this view handle save action'ı tanımlamıştık. Buraya geliyorum. Handle save action. Bu bir fonksiyon parametresi alıyor. Bu fonksiyon parametresini şu şekilde this handle save function deyip şuna eşitliyorum. Şimdi view içerisinde eğer ki this handle save function'ı çalıştırırsam bu şu anlama gelecek. Git controller içindeki handle on save action çalıştır. Ona bir ID gönder. Bu ID de model içerisindeki handle save action çalıştırsın ve model seçilmiş olan, sonrasında yapacağız bunu, seçilmiş olan iş ilanından kendini verisini oluşturabilsin. Şimdi on save action'da bunu tamamladık. View'a tekrar geri dönüyoruz. Şimdi elimizde Bizim ne var? Create list'i şurada açtığımızda bir buton var. Butona click event'i yakalıyoruz ve handle save'i gönderiyoruz. Şimdi handle save'i çalıştırdığımızda bizim view'da şunu yapmamız gerekiyor. Öncelikli olarak biz handle save fonksiyonu tetiklememiz gerekiyor. Buna da ID göndermemiz gerekiyor bir şekilde. Bunun çeşitli, şurayı da ID yapabiliriz. Bunun çeşitli yolları var. Şu an bizim yine bu iteration içinde herhangi bir ID tutmuyoruz. İndeksimiz şu an burada var, tanımladık ama bunu herhangi bir yere paslamıyoruz. Bunu çeşitli yollardan yapabiliriz. Mesela save button'a handle save'i gönderdiğimizde şu şekilde bindlayıp da yapabiliriz. İndeksi buraya gönderirsek buradan dönen birinci parametre indeks olacaktır. Ya da bu şekilde kalır. List item save button'ın ID'sini indekse eşitleriz. Sonrasında şuradan dönen, bakın şimdi konsol yaptırdığımızda daha net gözükecektir. Şimdi kaydete bastığımda bize bir click eventini yakalayabiliyoruz. Buradan dönen işte target ID, alttaki hatayı şu an için önemsemeyin. ID'sini bir şekilde yakalayabildiğimizi görüyorsunuz. İşte 2, 3 şeklinde geçiyor. Şimdi bu hata dediğim gibi şu an handle save içerisinde this handle save function'ı bulamıyor. Çünkü bu this'in içerisinde handle save function tanımlı değil. Bunun için ya şurada bakın burada dönen biz şu an add event listener'ın ikinci parametresi olarak handle save verdiğimiz için buradan dönen this event'in kendisi oluyor aslında. Bunu aşmanın yolu ya buna bu şekilde this'i bind diyebiliriz. Bakalım. This model handle save action bu sefer controller'dakinin çalışmadığını görüyoruz. Onu çözmek için de this modelde çünkü henüz tanımlamadık handle save action'ı. Hemen onu da tanımlayalım. Bu da yine bir ID alacak. Görebilmek adına yine model diyelim. ID'yi şuraya koyalım. Evet, şimdi bakın tekrardan kaydet butonuna bastığımda View'da da 3'ü yakalayabiliyoruz. Ve modele gönderdiğimiz target'in şu an click event'inin kendisi oluyor. Biz 3'ü göndermek istiyoruz. Bakın View'a basıyorum.
ID, ya aslında şurada bir karışıklık olmuş. Hemen şöyle düzelteyim. Şuraya event'in kendisini gönderiyoruz. Event target ID'den ID'yi yakalayabiliyoruz. Eğer bunu şuraya paslarsak da artık bunu modelde kullanabileceğimiz anlamına geliyor. Bakın, tekrar şimdi kaydet dediğimde model içerisinde ihtiyacımız olan tıkladığımız iş ilanının ID'sini, indeksini daha doğrusu yakalamış oluyoruz. Şimdi modele geri dönüyorum. Elimde bir data array'in içerisinde şu data array'i bu fetch jobs işleminden sonra dolduğu için data array'in içerisindeki çeşitli objelerden bir tanesine tıkladığımız malum ve bunun ID'si şu an handle save action içerisinde elimde var. İsterseniz şöyle yapalım. This data ID dediğimde benim ihtiyacım olan item'a erişebileceğim anlamına geliyor. İşte mesela Product Engineer iş ilanına tıkladığımda o iş ilanına ait detayları yakalayabildiğim anlamına geliyor bu. Şimdi burada öncelikle yine model içerisinde bizim saved data diye bir boş array daha oluşturuyorum. Bu saved data bizim kaydettiğimiz iş ilanlarını içinde barındıracağımız veri olsun. Şimdi şunu burada this saved data'ya pushluyorum. Ve console log this saved data diyelim. Evet, bakın şimdi. Mesela web developer ilanına kaydet dedim. Save datayı bize döndü. İçinde bir eleman var. İşte web developer'a basıyorum. İki eleman var. Web designer'a basıyorum. 3 eleman var. Şimdi bizim burada bakın View'da tetiklediğimiz bir işlemi modele taşımayı başardık. Controller aralarındaki iletişimi sağladı. Model View'dan kendisine gelen bilgi dahilinde kendi verisini güncelledi. Yani save datayı. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey şu. Birincisi View'a tekrar geri dönüp tık, yani seçilmiş olan, çünkü modeli bir veri tabanı gibi düşünün. This datayı tutuyor, this save datayı tutuyor. Seçilmiş olan objeyi kendi içinde biliyor. Save datayı güncelliyor. Şimdi bizim View'a tekrardan neyi dönmemiz gerekiyor? Birincisi save datayı dönmemiz gerekiyor. Pardon, save datayı değil, seçilmiş olan objeyi dönmemiz gerekiyor ki View'da seçilmiş olan obje üzerinden bu header'daki iş ilanlarını güncelleyebilsin. Seçilmiş olan iş ilanlarını güncelleyebilsin. Şimdi aynı şekilde bu sefer işlemi tersten yapmamız gerekiyor. Yani handle save action sonrasında şimdi controller üzerinden view'ı güncellememiz gerekiyor. Bunun için şöyle diyelim. This after ya da on data change diyelim. On, hatta şöyle on save data change diyelim. Bu değiştiğinde şu bizim, hatta şunu da şöyle tanımlayabiliriz. Saved item diyelim. Bu saved item'ımız. Bunu önce pushluyoruz. Sonra da bunu on save data change üzerinden saved item'a on save data change üzerinden gönderiyoruz ki bunu tekrardan view'a iletebilelim. Bunun içinde şimdi on save data change'in controller üzerindeki bir metoda tanımlanmış olması gerekiyor yine aynı şekilde. Bunu da şöyle yapıyorum. This model handle on save data change diyorum. Bunu on save data change diyerek yine this'teki controller'daki metot üzerinden tanımlıyorum. Şimdi controller üzerinde save data change'di tanımladığımda bu bir on save data change tanımladığımda aslında kendisine ne dönüyor? Saved item dönüyor. Saved item'ı alıyoruz. This view'da on save data change diyerek yine aynı şekilde saved item'ı gönderiyoruz. Evet. Şimdi modelde handle on save data change diyerek controller üzerindeki view'a bağlayan fonksiyonu gönderdik. Şimdi handle bir daha bir bakalım. Hatta şuradan kopyalayalım. Modele geliyoruz. Bunu tekrar tanımlıyoruz. Bu bir fonksiyon alıyor. Bu fonksiyonda ismine ne diyebiliriz? Evet, aşağıda tanımladığımız gibi on save data change. Change değil, şöyle yapalım. Change de gönderiyoruz. Fonksiyonu tanımlıyoruz. Dolayısıyla artık şurada gönderdiğimiz save item controller'daki on save data change'i çalıştıracak. O da this view'deki on save data change'i çalıştıracak. Birbirine bağlantılı işleri yapmış olduk. Şimdi this view'daki şuraya saved item'ı alıyor. Evet, yine console log diyorum.
Şimdilik ESLint hatasını yine göz önünde bulundurmuyoruz. Şimdi kaydet butonuna bastığımda this view is undefined diyor controller'da. Evet, on save data change'i yine bindlamamız gerekiyor. Şu şekilde on save data change'i şuraya bind diyoruz. Tekrar browser'a döndüğümüzde, konsola geldiğimizde kaydet dediğimde bakın saved item altında tekrardan aslında bakın işlem şu şekilde işliyor. Şu an view'daki kaydet event listener çalıştı. Kaydedilen olan, tıklanan olan ID'yi modele gönderdi. Model kendi içinde save data'yı güncelledi. Save data'yı güncelledikten sonra seçilmiş olan iş ilanını tekrardan view'a döndü. View'da ise bunu yakaladık. Şimdi view'da bunun üzerinden HTML elementleri üretip bunu sayfaya basmamız gerekiyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Şu an bakın view'dayım. Şu an burada saved item benim aslında seçilmiş olan view'dan tetiklediğim add event listener'dan modelde işlenip bana geri dönen seçilmiş olan obje. Bunu çok basit bir şekilde şöyle yapalım. This header append dediğimde saved item nokta title dediğimizde bakın kaydet dediğimde title'ı buraya kaydedebildiğimizi gördüm. Çok basit bir şekilde hatta peş peşe koyduğumuzda bakın alt alta tekrardan bunları kaydedebildiğimizi görüyoruz. Evet, şimdi benim burada yapmam gereken şey şu. Bakın şimdi şunu bir constructor'ı kapatalım. Create list'te şurada list item oluşturup bu list item'ı listin kendisine appendlamıştık ve bu jobs array içerisinde dönüyordu. Şimdi bunlar aslında burada yaptığımız işlemlerin aynılarını benim kopyalayıp on view'da şurada da on save data change'de de tekrar etmem gerekiyor. Ama ben bu şekilde yapmak istemiyorum. İsterseniz bunu şöyle yapalım. Şimdi bunu şuradan öncelikle kopyalıyorum. En başa geliyorum. Create list item diyorum. Ve bunu içine dönüp return list item diyorum. Şimdi burada ihtiyacımız olan birincisi item dediğimiz yani item dediğimiz iş ilanlarındaki objenin kendisi. Onu bir dönüyoruz. İkinci olarak indekse ihtiyacımız var. İkinci parametre olarak onu dönüyoruz. Üçüncü olarak şimdilik buranın sabit kalması da sorun yok. Burası handle save olarak durabilir. Şimdi birinci item item, ikinci item index. Bunu döndük. Tamam. Şimdi bakın şunların hepsini kaldırıyorum.
Birinci item item, ikinci item index olarak dönüyorum. Geldiğimizde evet, uygulamamızın tekrar çalıştığını görüyoruz. Kaydet butonlarına bastığımızda title'ları aynı şekilde eklediğini görüyoruz. Burada şimdi create listimiz hazır. On save data change'de de aynı şekilde şöyle yapacağız. Saved item element diyeceğiz. This create list item diyeceğiz. Item, yani şuradaki item zaten bize saved item olarak dönüyor. Index'e ihtiyacımız var. Index'e ihtiyacımız var. Onu henüz şöyle söyleyeyim. Index'e henüz burada dönmedik. Tekrar modele dönüyorum. Saved item'ı döndüğümüz yerde ikinci parametre olarak ID'yi tekrar geri dönüyorum. Controller'da da aynı şekilde ID'yi dönüyorum ve View'da da şurada artık ID'ye erişebiliyor olacağız. Saved item ve ID'yi yaptık. Header'a da appendlamak için saved item elementi gönderiyorum. Şimdi bakın, kaydete bastığımda gördüğünüz üzere artık aynı buradaki DOM yapısıyla, HTML elementleriyle item'ımızın buraya da geldiğini görüyoruz. Şimdi burada bizim tabii ki de şimdi bazı sorunlarımız var. Bunlardan birincisi kaydet, yani buraya gelen elemanın artık kaydet butonuyla gelmemesi gerekiyor. En azından burada sil gibi bir şey yazması gerekiyor. Belki aşağıdaki elemanı kaydete bastıktan sonra buradaki kaydet butonunun silik ya da belki burada da sil yazması gerekiyor. Gibi gibi UX problemlerimiz var. İsterseniz şimdilik bu dersi de burada kapatalım. Bir sonraki dersimizde de bu kaydet butonlarını daha işlevsel hale getirmek üzere devam edelim. Teşekkür ederim.